Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrail-Filistin savaşından son dakika haber geldi. İsrail'den böylesini beklemiyorduk itirafı yapıldı. Hamas'ın harekatı sonrası İsrail'in başlattığı hava saldırıları devam ediyor. Karşılıklı bombardımanlar sürerken siviller saldırıların gölgesinde hayatta kalmaya çalışıyor. İşte bölgede gün içinde yaşanan gelişmeler. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları, İsrail'e yönelik Aksa Tufanı operasyonunun ardından İsrail Başbakanı Netanyahu savaştayız açıklaması yaptı. İsrail Hamas'a savaş ilan ederken Gazze'ye hava saldırıları başlattı. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında bin iki yüz Filistinli vefat ederken Hamas'ın saldırılarındaysa bin üç yüz İsrailli öldü. Tel Aviv yönetimi Hamas'ın sızdığı ve ele geçirdiği sekiz noktayı da geri alamadı. İsrail Enerji Bakanı Hamas'ın kaçırdığı İsraillilerin evlerine dönene kadar Gazze'ye elektrik, su ve yakıt verilmeyeceğini söyledi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, Gazze'deki insani duruma işaret ederek en son durumdakilere temel malzemeler ulaştırılmalıdır ifadelerini kullandı. İsrail Ordu Sözcüsü Daniel Hagari, abluka altındaki Gazze şeridinden başlatılan Hamas saldırılarından önceki gece bir takım hazırlıklar olduğu yönünde istihbarat işaretleri aldıklarını, ancak böylesi bir saldırı için somut istihbarat uyarısı olmadığını söyledi. Hagari, bu olayla ilgili somut bir istihbarat uyarısı yoktu. Böyle bir olayı kavrayamadık. Bir önceki gece bazı istihbarat işaretleri vardı ama böylesi bir hamlenin değil, her şeyi derinlemesine araştıracağız ifadelerini kullandı.